Ne oluyor burada? Anlaşıldı. Anlaşıldı, ben sizi adam edemeyeceğim. Yavrucuğum, birbirinizi döveceğiniz zaman beni çağırın. Ben koşa koşa gelir seve seve sizi pataklarım canım.
Aslı yenge biz...
Sus sus. İnatçı keçi seni.
Aşağıda sabahtan beri ders çalışamıyorum sizin yüzünüzden. Hep gürültü, hep gürültü. Sonra hep zayıf, hep zayıf. Özür dileriz Aslı yenge.
Hiçbir şey dileyemezsiniz. Hep zayıf, hep zayıf. Ne yapacak bu çocuk ha? Canım kız aşağıda ders çalışmaya çalışıyor. Siz burada zin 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 eğlenin. Bana bakın. Hepinizi önce tek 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 rencide eder. Sonra bir güzel pataklarım. Anladınız mı beni?
Aslı'nın ve bebeğin sessizliğe ihtiyacı var, tamam mı? Kardeşimin sağlığını tehlikeye atamazsınız. Değil mi Aslı?
De çocuğum tabii ki. Bana bakın. Oyun bitti. Bundan sonra boş zamanlarınızda oyun oynamak yok. Böyle kıl tüy yapmayın canım her tarafı. Bundan sonra boş zamanlarınızda Arya söyleyeceksiniz. <laughs> Aa, Arya'nın ne olduğunu bilmiyor musunuz?
Arya mı?
Ay bunlar hem besleme hem de cahil, cahil beslemeler. <laughs> Neyse bir tane söyleyeyim de <clears throat> ne olduğunu bari böyle duyun azıcık. <clears throat> O cessate di piagarmi, o <laughs> Gidip aşağıda çalışayım. Çalışın.
Alo, polis mi? Eve hırsız girmeye çalışıyor. Lütfen çabuk gelir misiniz? Adresi vereceğim size.
Dur polis.
Abicim düşündüğünüz gibi değil. Halamı ziyarete geldim buraya.
Halan da seni karakolda ziyarete gelecek zaten. Yürü sen. İfadeni karakolda verirsin.
Bıraksanıza kardeşim. Adamın çoluğu çocuğu var be.
Çoluğum çocuğum var abi. Gözünü seveyim. Halam. Halam bulamış mı? Ne dediğini bilmiyor. Halacığım bir şeyler söylesene.
Halan dediğin kadın aradı zaten. Evi soymaya kalkmış.
Kahretsin. Ağız tadıyla bir hırsızlık bile yaptıramıyorum ben. Bu telefonu kim icat ettiyse... Keşke şu telefon bulunmasaydı ya. Buldum. Geçmişte nereye gitmek istediğimi buldum. <laughs> Telefonsuz dünya. Bekle, ben geliyorum. <laughs>
Ne yani, biz şimdi oyun oynayamayacak mıyız?
Ay sus Nazlıcığım, ben unutmaya çalışıyorum burada.
Of ya, hep o Kıvılcım yüzünden.
Yalnız <laughs> bence şu manzara karşısında az tepki verdi yani.
Daha önce sebepsiz yere işittiğimiz azarlara say bence.
Öf ya, ağız tadıyla bir yastık kavgası bile yapamayacağız artık.
Merhaba kızlar.
Kötü bir şey mi oldu Selena?
Hep nasılsınız kızlar diye gelirdin.
Bilmiyorum. İyi mi kötü mü olduğuna karar veremedim. Belki de hayattaki en mutluluk verici şey. Belki de en acı şey.
Ama bu imkansız. Yani hem mutluluk kaynağı olan hem de acı verebilen tek şey...
Burak bana evlenme teklifi edecek.
Bu süper Selena.
Evet, evleniyorsun işte.
Sen anne olacaksın, ben de bebekleri seveceğim.
Tabii Nazlıcığım, bu dünyada böyle. Ama bazen hayat size seçenekler sunar. Ve ya biliyorum size bunlar çok karmaşık gelecek ama birileriyle konuşmaya çok ihtiyacım var.
Biz seni dinlemekten.
Her zaman mutluluk duyuyoruz Selena.
Kızlar, bu varoluşumun en önemli kararı olacak. Eğer Burak doğru kişi değilse...
Boşanırsın.
Keşke o kadar kolay olsa Nazlıcığım. Ama eğer doğru sevgiyi, saf sevgiyi bulamazsam güçlerim elimden alınır. Ve kötülük daimi bir zafer kazanır.
Bu da acı olan taraf.
Evet. Neyse. Sizin niye canınız sıkkın?
Aslı yenge oyun oynamamızı yasakladı.
Ve tabii ki Kıvılcım yüzünden.
Çünkü Kıvılcım eğlenmemizi kıskandı.
Dert etmeyin kızlar. Ben onlara ne yapacağımı biliyorum.
Ne yapacaksın?
Dinleyin şimdi. Bak Aslı yengeye gideceksiniz. Daha sonra Kıvılcım...
Kıvılcım abla, hani ben de oynayacaktım?
Ben oynadıktan sonra oynarsın. Hadi şimdi git başımdan.
Oynayacaksın demiştin.
Oynayacaksın. Tabii büyüyüp kendine bir bilgisayar oyunu alınca. Hadi naş.
Leyla biliyor musun? Ben folklor grubuna katılmaya karar verdim. Ne? Ama sen sevmezsin ki folkloru.
Ya ben sevmiyorum ama Ozan seviyor işte. Ozan da katılacakmış, o yüzden benim de katılmamı istiyor.
Yani sadece Ozan sevdiği için katılacaksın.
Tabii ki öyle. Hem yurt dışında yarışmalar da olacakmış. Düşünsene şimdi Eyfel Kulesi'nde Ozan'la beni.
Çok romantik.
Ozan folklor ekibine katılıyorsa ben de katılmalıyım. Pişt, Nazlı baksana bir bana. Pişt. Gel otur. Heh. Al şimdi, ben zaten sıkılmıştım.
Sen de folklor grubunda Ozan'ı göremeyince devam eder mi? Kesinlikle.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.